Ne oluyor? Ne oluyor? Oh hell no, man. Oh hell. Oh, what the hell? Oh hell. No. Evet arkadaşlar. Yani girişten de anlayacağınıza göre anlamışsınızdır. Bugün de ne oynuyoruz? The Something in the Forest. Ormanda bir şeyler var. Uuu. Görüntü kalitesi şaka mı? Görüntü kalitesi şaka mı? Oh hell nah. Man, oğlum görüntü kalitesi ne? Ah! Hey, what the hell man? Oh hell nah. Oğlum bu görüntü kalitesi şaka mı?
Oha lan, şaka mı?
Şaka değil.
Senin o
Evet. Oh hell nah. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Altıma sıçacağım şimdi bile. Oh no. Oh hell no. Ha? Oh my goodness. Oğlum burası yol he. Şimdi araba çarpacak bana. Nereden? Buradan. Abi şu görüntü kalitesine bakar mısınız? Abi yani oyunun kalitesi belli oldu şimdiden ya. Kaliteli kardeş. Evet. Oh my goodness. Woo. Oh hell no. Oh hell no man. Oh my goodness. Ne oluyor? Oğlum fenerime ne oldu lan? Heh. Oğlum çok kötü kalite. Bu ne? Oh hell no. Oh hell no. Ananı sikeyim ya. Senin gibi oyunum ben çok. Oh hell no.
Ah man. Oh my goodness. İşte bu oyun en iyi oyun dermişim. Nightmare. Demo. Stop. Oh my goodness. Oh, what the hell man? Oh hell no. Monday. Huh? George, man, it's iki in the morning. Sabahın ikisi. Yeah, biliyorum. I must be going crazy. Ben çılgın, çılgınlık, ya bir şey çılgın bir şey. What happened? Neden? Ne oldu? I just turn... Okuyamadım ama olmaz işte böyle ya. Oh. What the fuck? I can't say it. <laughs> Oyun oyuna bak. Oyuna bak. Oyuna bak. <laughs> Oyuna bak. Ha, flashlight açıldı. Lan bu nasıl flashlight kardeş? Kardeş. Nasıl alacağım? Right. Ya kardeş. Alır mısın? Neyle alacağım? Neyle alacağım? Neyle alacağım? Neyle alacağım? Oo. Aha. Neyle? Neyle yaptım? Neyle? Okey baby. Okey. Aç kapıyı. Ne olur jumpscare yemek istemiyorum lütfen. Ne oluyor? Tamam. Oh. No man. Bu ne? Kamel. God! Cristiano Ronaldo? Oğlum bundan geliyormuş, altıma sıçtım. Sheep. Horse. Oğlum bu ne ya? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Oynamak istemiyorum ben böyle oyunlar.
Abi. Kesin jumpscare yiyeceğim. <laughs> Ya abi bu nasıl oyun ya? Mantığı da anlamadım he. Of. Abi ben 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 aptalım işte. Ben neden ben bu oyunu neden indirdim? Ben ben ben, ben oğlum ben kalp krizi geçiririm bak he. Vallahi ben sıçtım. Gözümü kapatarak gireceğim. O yüzden korkmayabilirim. Hadi Allah'a emanet kardeş. Ne oluyor? Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. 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 Tamam. Kanka bu ne? Bu nasıl oyun ya? Öf öf. Altıma sıçacağım ya. Abi. Açar mısın? Kilitli mi kaldım cidden? Amına. Oh hell no. Ne olur jumpscare yemek istemiyorum. Lütfen. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu amına koydum? Ya benden ne istiyor bu oyun? Kapı mı kilitli? Ya. Açar mısın? Ya. Ne yapacağız burada, bir şey mi yapacağız biz? Yo. Dur şimdi. Burada bunlar şekil mi? Bu ne ya? Sheep. Horse, at. Ben hala... Oh. My goodness. Bari bir şey gösterseydin ya. Bu ne oğlum ya? Ben böyle oyun oynamak istemiyorum ya. Bunlar açılıyor değil mi? Yok, açılmıyor. Ben ne yapacağım?
Şimdi bulmaca yapacağız herhalde. Seni abi kamera koyalım. Seni abi ata koyalım. Ne oluyor? What the? What the fuck? Herhalde burada bir şey var ya. Bir şey var, oradan bakarak yapacağız. Bakalım burada şey. Bu kapı neden açılmıyor? Kelini yedim. Dur, bunları mı kapatacağız yoksa? Çünkü kapı kapanmıştı, bir şey olmuştu burada. Ya ben kapıyı kilitliyorum abi. Bir şey gelmesin, beni ye- yemesin. Burada bir şey mi var? Yo. Ne yapacağız abi? Bakalım. Bunu açalım. Bunda da bir şey yok. Ne olur jumpscare. Aa! Açılıyor. Eğilebiliyoruz. Tamam. Burada bir şey yok. Bak lütfen jumpscare atmayın. Neden bunları peki böyle bir şey koymak gereğinde bulundun oyuna? Yapımcı. Madem yok. Bakalım. Yok, açılmıyor. Bu da açılmıyor. Kardeşim sorunlu musun sen? Açılsana. Tamam, değiştirelim abi. Gel sen. Lan. Paper is material. Ne istiyorsun kardeş? Vallahi YouTube'dan baktıracak bana. YouTube'dan baktıracak. Bakarım. Bakarım. Ya bunlar neden açılmıyor? Ha, bir yerde bir şey var. Bir yerde bir şey var. Oğlum bir şey... Of, çok pis stres oldum ya. Uuu, hell no. Neden açılmıyor bu kapı? Kelini yedi. Ya bunlarla bir şey yapacağız da alamıyorum. Heh, aa, aldım. Oğlum ne oluyor? Lan? What the? Oh! Oh! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor? <laughs> Oynamak istemiyorum bu oyunu.
Ses gitti. Ses gitti. Abi. Bir şey olacak. Bunlar doğru herhalde ya. Bunları şey yapamadığıma göre değiştiremiyorum. Dur. Ee, abi amaç? Ya ne oluyor? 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 Açılmıyor da he. Işık patladı, bir şey oldu. Aa! Alamıyorum ki. Sağlam hepsi yerli yerinde. Ne istiyorsun benden ya? Aa! Dur. Ne olur jumpscare atma. Oh. Hell. Nah. Yok abi. I-ı. Benim YouTube'dan bakmam lazım buna. Abi yok. Hiçbir tutorial'i yok. Delireceğim. Hiçbir tutorial'i yok. Delirirsin ya. Delirirsin ya. Kapan. Oğlum kapansana. Bak. Kapansana. Aa, lan yoksa şey bırakacağım. Bir dakika. Ama yanık gibi. <laughs> Ne oluyor? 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 What the fuck is this? What the fuck? Oh my goodness. <laughs>